Ben Efe. Bugün Beyza ile birlikte Scaryteaçer oynayacağız. Değil mi Beyza?
Evet.
Hadi şimdi açılsın. Next, next, next. İlk.
Ben bakayım.
Tamam, sen bas Beyza'cığım. Bas. Arkadaşlar sesten dolayı özür dileriz.
Tamam. Dur karışma.
Bas.
Dur karışma. Dur dur.
Bas. Heh. Evet, başladı. Ee, çok heyecanlıyız gerçekten yani. Dın dın dın. Do di din do da dın dın dın. Şimdi gitmeyelim, bekleyelim. Evet arkadaşlar, sizin için ekranı yapayım.
Ne? Orada.
Geldim.
Oh.
Evet arkadaşlar, oyundayız.
Evet. Biz şimdi oyunun içindeyiz.
Heh.
Şimdi gidiyoruz.
Açtım.
Aç, açtık, açtım kapıyı.
Sessiz ol Beyza biraz. Şey arkadaşlar. Geldim. Heh, kaç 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 kaç. Heh.
Today's the day I make the
Hadi.
Şimdi arkadaşlar eli kanayacak.
front cover of the paper.
Evet.
I mean, who else could it be? Ah!
<laughs>
My hand!
<laughs>
Çakın yaptık.
My hand! Oh, it hurts so bad.
Bum. İşte bizim hesabımıza gelme.
Sen gelirsen biz seni döveriz işte böyle.
Evet.
Takılırız.
Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Görüş sonraya denk görüşürüz.